Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Pek çok boyutu var her şeyin. Öncesi, sonrası, dışı ve içi. Hikmeti, hakikati, mahiyeti, manası gibi nice boyutlara sahip her bir varlık. Yalnızca zahirine bakıp varlıkları değerlendirmek sathilik, yani yüzeyselliktir. Sıra dışı olmak aslında herkesin baktığı yerden değil, pek çok pencereden külliyetli bakabilmektir. Bu pencereler hem insanın kendinde hem de alemde mevcut. Şu halde bütün pencereleri aç, bütünüyle bak diyoruz. Analitik düşüncenin temelinde de çok yönlü bakış ve derine dalış var. Kaşifler eşyanın mahiyetini, hikmet ve hakikatini çözmeye çalışan bir nevi dalgıçlardır. Denizin yüzeyinde fırtınalar, dalgalar ve köpükler, derinlerde ise inci ve mercanlar, sayısız canlar var. Kıyılarda taşlar ve kumlar, onların ötesinde nice hakikatler var. Kumun, kuvarsın gizli hakikatini çözen camı keşfeder. Camın hakikatini çözen mercekleri bulur. Nitekim yüzyıllardır insanlık merceklerle aşina olmasına rağmen ancak on yedinci yüzyılda onun sırrına ulaşıp mikroskobu keşfetti. Ve bu keşif bilim dünyasında bir kilometre taşı oldu. Bugünkü biyolojik ve tıbbi keşiflerin arkasında taşın gizli hakikati olduğu kimin aklına gelir ki? Mikroskopun keşfinden sonra merak ve heyecanla mikro dünyada daha da derine dalabilmek, gizli sırları görebilmek için bilim insanları önce mercekleri büyüttüler, sonra onların sayılarını ve ışığın şiddetini artırdılar. Fakat bir türlü istedikleri derinliğe dalamadılar. Sanki bir şey vardı onların dalmasını engelleyen. Bu engelin ışık olduğunu, ışığın dalga boyunu keşfedince anladılar. Zira görünen ışık hiç de göründüğü gibi değildi. Gözümüzün algıladığı ışığın dalga boyu yaklaşık dört yüz ila yedi yüz nanometrelik dar bir alana sahipti. Meğerse ışığın göründüğünden çok daha geniş, on üzeri artı dörtten on üzeri eksi on dörde kadar uzanan bir yelpazesi varmış. Bu kez mikroskoplarda ışığın görünen değil, görünmeyen dalga boylarını kullandılar. Ve U V mikroskoplar, elektron mikroskoplar ve atomic force mikroskoplarla yepyeni ufuklara kulaç attı insanlık. Üstelik röntgen, radar, radyo televizyon dalgaları da ışığın gizli hakikati içinde saklıydı. Demek her şey gözümüze, gözümüzle gördüğümüze ve eşyanın dış görünüşüne münhasır değil. Ve üstelik insanın görmediğini kabul etmemesi de analitik değil. Hoşça kalın.